Yarın akşam Kanal D'de.
Şöyle bir faizsiz 30 bin lira çok iyi gelmez mi? Hangi krediyle tabii ki gelir. Hemen Hangi Kredi uygulamasını indirin. Bankaları karşılaştırın. 30 bin liraya varan faizsiz fırsatlardan anında yararlanın.
Hangi Kredi?
Diş hekimlerinden ilham alan yuvarlak başlığı ve mikro titreşimleriyle Oral-B iO, manuel diş fırçalarına göre plakları %100'e kadar daha fazla giderir. Oral-B iO'ya geçin, diş temizliğiniz yarım kalmasın. Oral-B, dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi.
Ağız sağlığınıza yatırım yapmanız için ben Oral-B iO öneriyorum. Türkiye'de binlerce insan Oral-B iO akıllı diş fırçasına geçti bile. Şimdi sıra sende.
Günün en lezzetli anı başlıyor. Pınar Aç Bitir kolayca açılır. Göz açıp kapayıncaya kadar afiyetle yenir, doya doya bitirilir. Pınar Aç Bitir. Lezzetini herkes bilir.
Kadrajım iyi, canlı yayına geçtim.
Prime sınırsızlığı değil mi bu?
Tabii ki.
Prime düşün, ayrıcalıklı yaşa. Sen de %50 indirimli tarifelerle Türk Telekom Prime'li olma ayrıcalığını kaçırma. Türk Telekom değerli hissettirir.
Bu kaşar, sütaş kaşar. Kahvaltıda yiyen yaşar.
Tostun içinden taşar.
Bu kaşar bir başka kaşar. Bu kaşar, sütaş kaşar.
Dört dörtlük beslenme için haftada en az 4 kez Duru. Mesela bugün leziz bir bulgur pilavı. Yani Duru kalitesi, Duru lezzeti ve Duru uzmanlığı.
Kaşar, sütaş kaşar. Simitle kendini aşar. İnsana coştukça coşar. Bu kaşar bir başka kaşar. Bu kaşar, sütaş kaşar.
Tam da burada kal. Ülker çikolatanın kokusunu içine çek. Kala kal. Bir parça kopar. Bir parça daha. Hayran kal. Yani en güzel anında kal.
Ülker çikolata her günün en güzel anı.
Taptaze ve çıtır çıtır tavuk filetosuyla efsane Zinger Burger menü 95 TL. Tüm KFC restoranları ve KFC Türkiye mobil uygulamasında. Hemen indir, hemen al.